İstanbul'un aylardır beklediği yağışlar Aralık ayında başladı. Yılbaşından itibaren yerini kara bıraktı. Peki yağışlar barajlara nasıl yansıdı?
Sibirya soğukları ve kar yağışı en çok İstanbul'un barajlarına yaradı. Son yağışların ardından barajlardaki doluluk oranı %75'e ulaştı. Yani son yılların en yüksek oranı.
Su seviyesi yaz aylarında %17'ye kadar düşmüştü. Şimdi %75'i buldu. Yağmur ve kar barajları doldurdu. Doluluk oranı son 4 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Su seviyesi Elmalı'da %84, Terkos'ta %90, Ömerli'de %87, Alibeyköy'de %95'e yükseldi. Kazandere ve Istranca barajları ise tamamen doldu.
Şu anda Alibeyköy Barajı'nın hemen yanı başındayız. Sizlerin de gördüğü gibi su yüksekliği baraj kapaklarına ulaşmış durumda.
Orman ve Su İşleri Bakanı Veyseleroğlu, İstanbul'un 2071 yılına kadar su ihtiyacının karşılandığını söyledi.
Şu anda doluluk oranı %75. Allah'a şükürler olsun. %75. Zaten arkadan melerine devreye giriyor. ABC planlarına bile gerek kalmayacak. Allah'ın izniyle 2071'ine kadar İSKİ Genel Müdürleri çok rahat edecek.
Barajlardaki doluluk oranının kar yağışına bağlı olarak önümüzdeki günlerde yükseleceği tahmin ediliyor.